Yağmur, Emre, kahvaltı hazır, hadi aşağıya. Ah, geldiniz mi tam zamanında? Merhaba Selim, hoş geldin.
Günaydın Nana.
Aa, bunun ne işi var sabah sabah bizde?
Emre.
Ya merak ettim, ne var?
Selim'in annesi Amerika'ya babasının yanına gitmiş. Selim bir hafta konuğumuz olacak.
Emre gözün aydın.
Ya ne demezsin.
Ne haber fıstık?
İyi.
Sen kimden yanasın?
Senden.
O zaman ona göre davran.
Makbuş Sultan nerede?
Yukarıda valizini hazırlıyor.
Bizim eski şoförle konuştum. Makbuş'u otobüse kadar o bırakacak.
Hı hı, tamam.
Aa, ya peynirim.
Hak ettin. <laughs>
Ah, oh!
Tamam.
Tuttum.
Tamam. Nana.
Efendim?
Makbuş'un köye gitmesi sence de biraz zamansız olmadı mı? Yani bunca iş, senin okulun, çocuklar. Selim de burada kalacak.
Merak etme, ben hallederim. Hem kadıncağız keyfinden gitmiyor ya. Biliyorsun teyzesinin kızı çok hasta.
Öyle de sen de çok yorulacaksın.
Hiç de değil, zevkle yapıyorum. Aa, yaşasın. Beni hala önemsiyor.
Emre, Selim senin abin sayılır. Ona böyle ters davranmaktan vazgeç. Sana hiç yakışmıyor. Ben oğlum koca adam olmuş diyorum. Sen çocuk gibi davranıyorsun. Şimdi söyle bakalım. Benim kocaman oğlum musun? Yoksa çocukça kıskançlıklar yapan bir bebek misin?
Selim'e gıcık olan kocaman bir adamım.
Ben ne yapacağım bu kokarcayla? Bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka aramak.
Sağ ol oğlum.
Hadi canım gel.
Nana, Selim'in odasını ayarlarsın değil mi?
Hı hı.
Tavan arası harika olur. İyi yolculuklar Makbuş.
Ah. Ah.
Çabuk gele mi Makbuş?
Peki çitlen büyüğüm.
Görüşürüz Makbuş.
Hoşça kal.
Otobüs saatine yakın şoför seni almaya gelecek.
Hoşça kal Nana.
Hı hı.
İyi yolculuklar Makbuş Sultan.
İyi dersler.
Sağ ol evladım.
Akşam görüşürüz Nana.
Ah.
Görüşürüz.
<laughs> Tamam artık. Bir hafta yıkama yanağını.
Makbuş ya.
<laughs>
Niye dalga geçiyorsun?